Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere günümüze çok çok yakın bir tarihte Filipinler'de gerçekleşmiş korkunç bir olay hakkında konuşacağız. Bu olay bilenler tarafından Orphan filmine gerçekten çok benzetiliyor. Ancak tüm bu yaşanılanlar ne yazık ki filmden sonra gerçekleşti. Hatta bu olay toplum içerisinde öyle derin bir yankı uyandırdı ki olayla alakalı haber siteleri ve kaynaklar anında kısıtlandı ve olaya bir yayın yasağı getirildi. Yayın yasağı getirilmiş olayları bilirsiniz. Olayla alakalı görseller, olay yeri fotoğrafları ve detaylar tamamen kısıtlanmış bir haldedir ve erişimi çok çok güçtür. Eğer bu tarz kapsamlı araştırmalar yapmayı seviyorsanız fakat birçok olaya yayın yasağı getirilmesinden şikayet ediyorsanız ve benim de bu tarz olayları nasıl araştırdığımı, bu kadar çok detaya nasıl hakim olabildiğimi merak ediyorsanız sizlere bu videoda bahsetmek istediğim küçük bir şey var. Surfshark VPN. Surfshark VPN sayesinde kısıtlanmış veya yayın yasağı getirilmiş birçok ağa erişim sağlayabiliyorum. Böylelikle kapsamlı araştırmalar yapabiliyorum ve tüm bunları yaparken kendi kimliğimi de tamamen güvence altında tutabiliyorum. Surfshark VPN sayesinde IP adresinizi maskeleyerek çevrim içi bir mahremiyet sağlayabilirsiniz. Yaşadığınız ülkedeki tüm engellenen web sitelerine erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca Surfshark One hizmetiyle tam virüs taramaları yaparak cihazlarınızı virüslerden koruyabilirsiniz. Surfshark VPN'in en güzel tarafı ise şu. Tek bir hesap sayesinde tüm cihazlarınızdan bu hizmetlerden faydalanabiliyorsunuz. Ayrıyeten Netflix'in tüm içeriklerine erişim sağlayabiliyorsunuz ve indirimli bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Açıklama kutucuğuna ve sabitli yoruma bıraktığım promosyon linki sayesinde ilk 3 ay boyunca Surfshark VPN'i ücretsiz kullanabilirsiniz ve daha sonrasında da özel tekliflerden ve fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Bu VPN sayesinde kendi güvenliğimi ve mahremiyetimi de sağlayarak dilediğimce araştırma yapabiliyorum ve internette güvenli bir şekilde özgürce zaman geçirebiliyorum. O yüzden benim gibi araştırma yapmayı seven sizler için de Surfshark VPN'in oldukça verimli olacağını düşündüm. Sizlere Surfshark VPN'den bahsetmenin gönül rahatlığı ile birlikte bugünkü videomuza konu olan Maguad Kardeşler hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Bu olay videonun başında da söylediğim üzere günümüze çok çok yakın bir tarihte Filipinler'de geçmekte. Aralık 2021 tarihinde Filipinler'de yaşamakta olan küçük, kendi halinde çekirdek bir aile bulunmaktaydı.
Bu aile anne, baba ve iki çocuktan oluşmaktaydı. Çocuklardan büyük olanı Given adındaki 18 yaşındaki bir kız çocuğuydu. Diğeri ise Louis adındaki 16 yaşındaki bir oğlan çocuğuydu. Given ve Louis'in anne babası ise gayet hali vakti yerinde varlıklı bir aileydi. Anneleri okul müdürlüğü yaparken babaları ise ilkokul öğretmenliği yapıyordu. Haliyle bu yüzden her iki çocuk da bütün hayatları boyunca birçok ayrıcalıktan faydalanmışlardı. Yani oldukça başarılı bir akademik ve sosyal hayatları vardı. 18 yaşındaki Given hemşire olmak istiyordu. 16 yaşındaki Louis ise başarılı bir avukat olabilmek istiyordu. Ve onları ilerledikleri bu yolda anne babaları sonuna kadar destekliyorlardı. Yani belki de her ikisi de eğitimci olduğundan kaynaklı mıdır bilinmez ama çocukları hayallerine erişebilsin diye, ideallerine erişebilsin diye tüm imkanlarını, zamanlarını, emeklerini her iki çocuklarına da vermekten çekinmiyorlardı. Böyle bir anne babaya sahip oldukları için Given ve Louis her zaman oldukça anlayışlı, merhametli ve duyarlı çocuklar olmuşlardı. Yani sadece aile içerisinde ve çevresindekilere karşı değil, gerçekten tüm insanlara karşı hassasiyetleri vardı. Her zaman birilerine yardım etmeye, iyi gelmeye, bir fayda sağlayabilmeye çalışıyorlardı. Fakat ne yazık ki onların bu cömert kalbi, iyi kalbi bu ailenin felaketini getirmek üzereydi. Özellikle Given sosyal medyada vakit geçirmekten gerçekten çok hoşlanıyordu. TikTok onun en büyük hobilerinden biriydi. TikTok sayesinde arkadaşlarıyla etkileşim halinde bulunabiliyordu. Ayrıyeten farklı arkadaşlar da edinebiliyordu. Bunlardan bir tanesi ise Janice olmuştu. Yani Given TikTok sayesinde Janice adındaki 17 yaşındaki bir kızla tanışmıştı. Ve ikili konuştukça, iletişim halinde kaldıkça görmüşlerdi ki hayatları birbirlerinden tamamen farklı bir haldeydi. Yani sosyal anlamda, ekonomik anlamda, hatta aileleri tarafından yetiştirilme şekli olarak birbirlerinden tamamen farklıydılar ve farklı imkanlara sahiplerdi. Given ve Janice konuştukça Janice kendi hayatı hakkında Given'e birçok detay vermişti. Örneğin kendisi yoksul bir ailede dünyaya gözlerini açmıştı. Kendisinin 4 tane kardeşi olmasına rağmen ailesi bir tek ondan vazgeçmişti ve onu henüz küçük bir çocukken amcasının yanına bırakmışlardı. Ancak amcası da Janice'e sahip çıkma niyetinde değildi, onun sorumluluğunu alma niyetinde değildi. Bu yüzden de Janice henüz sadece 7 yaşında küçük bir çocukken onu bir yük gemisine götürdü ve orada tamamen bir başına savunmasız bir şekilde bırakarak onu kaderine terk etti.
Janice yetkililer tarafından bulunduğunda onun kimliğini ele verecek hiçbir detay yoktu. Ve yani bu küçük çocuğun buraya ne şekilde geldiğini bile bilmiyorlardı. Bu yüzden de onu hiç vakit kaybetmeden Sosyal Hizmetler Kurumu'na götürdüler ve Janice sonraki dönemde 17 yaşına gelinceye dek Sosyal Hizmetler Kurumu'nda bir başına bir şekilde idare etmek zorunda kaldı. Bir şekilde TikTok sayesinde yolları Given'le kesişmişti ve artık kendisine anlatabileceği, onu dinleyen birileri vardı. İşte bu yüzdendir ki her ne kadar birbirlerinden çok çok farklı olsalar da Given ve Janice bir şekilde birbirlerine iyi gelmişlerdi. Yani birbirlerini anlıyormuş gibi görünüyorlardı ve sanki birbirlerinin eksik yönlerini kapatıyorlarmış gibiydi. Given'in içerisinde Janice'e karşı günden güne büyüyen bir merhamet duygusu ve sevgi vardı. Yani bu kıza ikinci bir şans vermek istiyordu. Ona şimdiye kadar hiç sahip olamadığı imkanlar sunmak istiyordu. Onun hayatını gerçekten güzelleştirmek istiyordu. Ve Janice'den kendi anne babasına bahsettiği zaman biliyorsunuz ki Given'in anne babası birer eğitimciydi. Yani hayatlarını sadece kendi çocuklarına değil birçok çocuğa adamış bir haldeydiler. Ve bu yüzden de kızları kendilerine Janice'den bahsettiğinde ve Janice'in kendi kızları tarafından ne kadar sevildiğini gördüklerinde bu küçük kıza yardımcı olmak istediler. Böylelikle Temmuz 2021 tarihinde Janice, Given'in ailesiyle birlikte yaşadığı eve taşındı. Hatta aile ona karşı o kadar cömert ve bonkör bir haldeydiler ki ailenin küçük oğlu Louis kendi odasından daha küçük bir odaya taşındı. Hatta bu oda aile tarafından daha öncesinde ardiye olarak kullanılıyordu. Fakat bu odayı Janice'e vermek istemedikleri için ailenin öz oğlu Louis kendi odasını bırakarak daha öncesinde ardiye olarak kullanılan bu küçük odaya taşınmıştı. Ve aileden hiç kimse de bu durumdan şikayetçiymiş gibi görünmüyordu. Yani nihayet Janice'in kendine ait bir ailesi, hatta kendine ait bir odası olabilmişti. Nihayet Given'in ailesi sayesinde artık elinde tutmakta olduğu ikinci bir şans vardı ve hayatı kaçırdığı yerden yakalayabilirdi. Janice, Given ve Louis oldukça iyi anlaşıyorlardı. Aileye karşı hiçbir sorun çıkartmıyorlardı ve zamanlarının büyük bir kısmını birlikte geçirmekteydiler. Given ve Louis, Janice'i öz kardeşleri gibi görmekteydiler. Birlikte TikTok videoları çekiyorlardı, film geceleri yapıyorlardı, birlikte ders çalışıyorlardı ve onları bu şekilde görmek anne babayı gerçekten çok mutlu ediyordu. Ancak bu gidişat çok da uzun sürmedi. Çünkü Janice her ne kadar artık iyi imkanlara sahip olsa da kendi varlığını, yani şimdiye kadar benimsemiş olduğu kişiliğini çıkartıp bir köşeye bırakamıyordu ve ister istemez içerisindeki kıskançlık ve kötülük duygusu zaman zaman gün yüzüne çıkabiliyordu. Bir keresinde Janice, Louis'in okuldan bir arkadaşının parasını çalmıştı Ve bu durum aile tarafından çok geçmeden fark edilmişti. Ama Janice bu duruma karşı çıkmak veya inkar etmek yerine hatasını kabul etti ve aileden özür diledi. Hatta kendi harçlıklarından biriktirerek bu parayı geri ödemeyi teklif etmişti. Yani aile onun kötü huylarını tek seferde bir kenara itemeyeceğini farkındaydı. Zaman zaman genç kız kendisiyle çelişebilirdi, iyi ve kötü arasındaki ayrımı yapma konusunda yetersiz kalabilirdi. Ama en nihayetinde onun bir noktada tamamen iyileşeceğinden ve tüm geçmişinden, kötü olan her şeyden arınacağından emindiler. Baktığınız zaman her şey bir şekilde yolunda gidiyormuş gibi görünüyordu veya her şey yoluna girmek üzereymiş gibi görünüyordu. Ama 10 Aralık 2021 tarihine geldiğimizde gerçekten çok korkunç bir olay yaşandı. O gün anne ve babaları Given, Louis ve Janice'i evde yalnız bırakarak alışverişe gitmişlerdi. Zaten bunu birçok zaman yapmışlar. Yani çocukların hepsi yetişkin oldukları için, kendilerini idare edebildikleri için ve iyi de anlaşabildikleri için onları bazen böyle evde yalnız bırakıp kendileri dışarıda vakit geçirebiliyorlardı. Fakat 10 Aralık 2021 günü diğer günlerden çok çok farklıydı. Çünkü ailenin komşularından bir tanesi Given'in babasını aradı ve evden çığlık sesleri yükseldiğini, sanki eve yabancı birinin girmiş olabileceğini söyledi. Given'in anne ve babası almış oldukları bu telefon üzerine gerçekten çok paniklediler ve hemen arabalarına atladıkları gibi evlerine geri döndüler. Ama eve geri döndüklerinde kapıyı ne kadar çalarlarsa çalsınlar kapıyı kendilerine kimse açmamıştı. Hatta kapıyı zorladıklarında fark ettiler ki kapı arkadan kilitlenmiş bir haldeydi. Bu onlara gerçekten çok garip geldi. Çünkü çocukları anne ve babaları evde yokken kapıyı kilitlemezlerdi. Given'in anne ve babası anında kötü bir şeyler olduğunu fark etmişti ve bir şekilde eve girmeyi başardıklarında o korkunç manzarayla karşılaştılar. İlk denk geldikleri kişi büyük kızları Given olmuştu. Yerde tamamen hareketsiz bir şekilde ve tanınmaz bir halde yatmaktaydı. Kırmızı vücut sıvısı vücudunun her yerine bulaşmış bir haldeydi. Hatta olduğu gibi zemine akmıştı ve onu o halde gören herkes ilk bakışta anlardı ki çoktan hayatını kaybetmişti. Hem de büyük ihtimalle can çekişerek. Anne ve baba panik halinde evin içerisinde gezinmeye başladılar ve oğulları Louis'in odasına girdiklerinde onun da aynı durumda olduğunu fark ettiler. Evin içerisinde Janice'i aramaya başladılar. Yani büyük ihtimalle Janice de aynı muameleye maruz kalmıştı. Ama genç kız hiçbir yerde görünmüyordu. Doğrudan onun odasına gidip kapıyı zorladıklarında kapının kilitli olduğunu fark ettiler. Bu durum onların daha da garibine gelmişti. Yani belki de suçlu o esnada genç kızın odasında gizlenmekte olabilirdi.
Ama Gwen'in anne ve babası Janice'in kapısını zorlamaya devam ettikleri esnada kapı usul usul açıldı ve içeriden Janice çıktı. Janice'in saçları o esnada ıslak gibi görünüyordu. Sanki duştan yeni çıkmış gibiydi. Ve Gwen'in anne ve babasına bakarak "Hoş geldiniz, geldiğinizi duymamıştım" dedi. Daha sonrasında Gwen'in babasına dönerek tatlı bir şekilde gülümsedi ve bir sorun mu var diye sordu. Yani bu oldukça garip bir andı. Çünkü Janice daha öncesinde bu genç çifte anne veya baba diyerek hitap etmemişti. İlk defa o gün onlara anne ve baba demekteydi. Yani sanki ilk defa kendisini o gün onların çocukları gibi hissetmişti. Sanki evin içerisinde hiçbir şey yaşanmamış gibi veya yaşanılan hiçbir şeyi görmemiş gibiydi. Anne ve baba haliyle genç kızın bir şok içerisinde olabileceğini düşündüler. Doğrudan durumu polislere bildirdiler. Yetkililer olay yerine intikal ettiklerinde bu korkunç manzarayla karşılaştıklarında onlara ipucu verecek hiçbir şey yoktu. Yani eve zorla girildiğini gösteren hiçbir detay yoktu. Ve şöyle de garip bir detay vardı ki çocukların darp edildiği bazı eşyalar evin içerisinde bulundu. Bunlardan bir tanesi babaya ait bir çekiç, diğeri ise Louis'in kendisine ait olan bir beyzbol sopasıydı. Hatta çocuklar daha sonrasında kırık bir cam şişenin yarısıyla darp edilmişlerdi. Yani vücutlarında bunun sebep olduğu birçok kesik vardı. Ama polislerin anlayamadığı nokta şuydu. Eğer dışarıdan birileri evin içerisine girdiyse yanlarında evin içerisinde birileriyle denk gelme ihtimaline karşın kendilerini savunabilmek için hiçbir alet veya eşya getirmemişler miydi? Evin içerisine girdikten sonra nasıl elleriyle koymuş gibi beyzbol sopasını ve çekici bulabilmişlerdi? İşte bu detay gerçekten çok garipti. Çünkü daha sonrasında ailenin evlatlık kızı Janice sorgulandığında bir takım garip ifadelerde bulunmuştu. Janice'in iddialarına göre kendisi okuldan eve geldiğinde Gwen ve Louis çoktan eve gelmiş bir durumdaydılar ve salonda film izlemekteydiler. İşte tam da bu noktada eve kimliği belirsiz 5 adam girmişti. Bu 5 adam da tamamen koyu renkli giyinmekteydiler ve yüzlerini örten bir maske takmaktaydılar ve ellerinde silahları bulunmaktaydı ve bu adamların amacı hırsızlık yapmakmış gibi görünüyordu. Çünkü bu aletlerle çocukları korkutarak, onları tehdit ederek kendilerine para getirmelerini söylüyorlardı. Bu çocuklara kendilerine evdeki paraları, mücevherleri getirmeleri için komutlar yağdırıyorlardı. Çocuklar eve giren yabancılara evdeki paraları ve mücevherleri getirebilmek için etrafa koşuşturmaya başladılar.
İşte bu noktada Janice de fırsattan faydalanarak doğrudan odasına koşmuştu ve odasının kapısını kilitleyerek içeride yardım beklemeye başlamıştı. Hatta içeriden üvey kardeşleri Gwen ve Louis'in yardım çığlıklarını duyuyordu. Ama kendisi içeriden çıkmak yerine anne babasını veya herhangi bir yetkiliyi aramak yerine eline telefonunu aldı ve telefondan Facebook'a girerek bana yardım edin, eve bilmediğim adamlar girdi, bize zarar veriyorlar, zarar vermek üzereler, ölmek istemiyorum, bana yardım edin tarzında durumlar paylaşmaya başlamıştı. Hatta paylaştığı bu durumlarda birçok ard arda kullanılmış emojiler de bulunmaktaydı. Yani durumlar oldukça mantıksız görünüyordu. Çünkü gerçekten panik halindeki bir insan Facebook'a girip bu kadar uzun metinler paylaşır mıydı? Veya işte bu metinlere uygun emojiler seçmeye çalışır mıydı? Gerçekten yetkililer bu noktada birazcık Janice'den şüphelenmeye başladılar. Çünkü onun gördüğünü iddia ettiği 5 adamı çevreden başka kimse görmemişti. Bu eve gerçekten dışarıdan 5 adam bu kadar gürültülü bir şekilde girmiş olsaydı komşular mutlaka buna denk gelirdi. Bu boğuşma anına denk gelirlerdi. Dahası eğer bu 5 adam gerçekten de Janice'in iddia ettiği gibi ellerinde bir takım eşyalarla bu evin içerisine girmiş olsalardı o zaman evin içerisindeki beyzbol sopası ve çekiçle neden çocuklara saldırma gereği duymuşlardı? Ve yani onları vurdukları an, çocuklar yere yığıldıkları an, savunmasız kaldıkları an kendi işlerine, kendi yapmış oldukları işlere geri dönüp evi tamamen boşaltıp evden çıkabilirlerdi. Neden onları tanınmaz hale gelinceye dek hırpalamışlardı ve bunu yapmak için evin içerisinde vakit kaybetmişlerdi? Yani Janice'in ifadelerinde kimseye mantıklı gelen bir taraf yoktu. Niyeti hırsızlık olan bir grup genç evin içerisinde evin iki çocuğuna zarar vermek için, onları hırpalamak için bu kadar vakit kaybetmezdi. Dahası bu gizemli grup evdeki çocukları tamamen etkisiz hale getirdikten sonra da evin içerisinden hiçbir eşyayı almamışlardı. Sadece Gwen ve Louis'in telefonları kayıptı. Onun dışında annelerinin mücevherleri, babalarının evdeki nakit parası ve evdeki birçok değerli eşya olduğu yerde durmaktaydı. Sadece Gwen ve Louis'in cep telefonları yoktu. Hal böyle olunca Janice yetkililer tarafından durmadan sorgulanmaya başlandı. Durmadan kendisine yeni bir soru soruluyordu ve garip olan şuydu ki kendisinin ifadesi yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. İfadesi her alındığında ortaya farklı bir detay çıkıyordu veya detayları değiştirmeye çalışıyordu. Bu da onun yalan söylediğini gösteren en kuvvetli ipucuydu. 16 Aralık tarihinde ise Janice daha fazla üzerindeki baskıya dayanamadı ve Gwen'le Louis'in hayatına son verdiğini itiraf etti. Ve bunun en büyük sebebi ise onları en başından itibaren kıskanmaktı.
Onları bir noktada o kadar çok kıskanmaya başlamıştı ki ve her iki gencin de kendilerine merhamet göstermesi, sevgi ve şefkat göstermesi kendisine o kadar batmaktaydı ve kendisine o kadar zavallı hissettirmekteydi ki bir süre sonra tek amacı onlara zarar vermek haline gelmişti. Onlara bir şekilde zarar vermek istiyordu ve onları yok etmek istiyordu. Onları tamamen bu aileden uzaklaştırmak ve kendisinin anne babasının tek çocuğu olmak istiyordu. Eğer hatırlarsanız Given ve Louis'in hayatını kaybettiği gün ilk defa Given'in babasına baba demişti. Çünkü artık bu ailenin tek çocuğu olacağını düşünüyordu. Ailenin tüm zamanının, tüm imkanlarının kendisine kaldığını düşünüyordu. Ve aile çocuklarının yokluğuyla baş etmeye çalışırken onların yara bandı olabilmeyi ummuştu. Yani aile tam da çocuklarını kaybettiği bu dönemde Janice'e daha fazla sarılacaktı. Onu daha fazla kucaklayacaklardı. Yani onun tüm bu olayları gerçekleştirirkenki tek motivasyonu buydu. Ama olayda hala bir kopukluk vardı. 17 yaşındaki genç bir kız 18 yaşındaki Given'i ve 16 yaşındaki Louis'i nasıl tek seferde bu hale getirebilmiş olabilirdi? Yani mutlaka ona yardım etmiş birileri olmalıydı. Janice bunu sonuna kadar inkar etti, olayları tek başına gerçekleştirdiğini iddia ediyordu. Fakat bu tabii ki imkansız görünüyordu. Zaten daha sonrasında evin içerisinde Janice tarafından saklanmış olan olay gününde kendisinin giymiş olduğu bazı eşyalar çıktı. Bu eşyalara kan bulaşmış olduğu için Janice bunları bir çöp poşetine tıkmıştı ve dolabının arka tarafına gizlemişti. Bu kıyafetler incelendiğinde kıyafetlerin üzerinde Janice, Given ve Louis'e ait bazı kan ve DNA örnekleri bulundu. Ama bu DNA örneklerinden bağımsız bir kişiye daha ait farklı DNA örnekleri de vardı. Polisler bu DNA'ları incelediğinde Janice'in bir arkadaşına ulaşmayı başardılar ve bu gencin de para karşılığında Janice'e yardım ettiğini düşündüler. Hatta bunları düşünmelerine sebep olacak birçok delile ulaştıklarını da duyurmuşlardı. Fakat daha sonrasında bu gencin kimliğini hiçbir şekilde deşifre etmediler. Çünkü Filipinler'de şöyle bir yasa vardı ki burada reşit olmayan bir genç bir suç işlediğinde hiçbir ceza almıyordu. İşte bu yüzdendir ki Janice ve arkadaşı gerçekleştirmiş oldukları bu korkunç suçtan ötürü hiçbir ceza almadılar. Sadece rehabilite edilmelerine karar verildi. Öyle ki Janice'in arkadaşının kimliği bile deşifre edilmedi. Adı bile insanlarla paylaşılmadı. Yani gerçekten böylesine korkunç bir olaya karışmış bir insan daha sonrasında sosyal hayatın içerisine döndüğünde kim bilir neler yapar diye düşünüyorum. Bu durum tabii ki Given ve Louis'in anne ve babasını büyük hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü evlerine aldıkları, anne babalık yaptıkları, hatta evlat edinmeye çalıştıkları bu kızın kendi çocuklarına böylesine bir zarar vermiş olması, Hatta günlerce, belki de aylarca kendi kafasına bunu kurgulamış olması gerçekten son derece tüyler ürpertici ve korkunçtu. Düşünsenize, çocuklarınıza zarar vermek üzere olan bir insan her gün sizin yüzünüze bakıyor, gülüyor, sizinle eğleniyor ve zaman geçiriyor. Bir anne baba için çok çok korkunç bir şey olduğunu söyleyebilirim. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu videoda eklemek veya düzeltmek istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.